Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz <clears throat> namaz kılan kişinin önünde geçmek. Yani şimdi bu konu üç yani aşamalı. Onun için bir önceki derste sütre edilen bu yolculuk yaparken yani sahra ve boş bir alan, yani ova gibi bir alan, düzlük olan yerlerde bir insan namaz kıldığı zaman orada da insanlar, hayvanlar, şunlar bunlar varsa önüne bir hançer veya mesela bir süngü, bir baston, yani yere batıracak bir şeyi önüne batırsın ve namazı o şekilde kılsın. O geçen daha ona ne yapmaz, ona zarar vermez. Bu yolculukta öyleydi. Şimdi bir de normal bahsettiğimiz bir derste de insanlar hani yatarken insan namaz kılan adamın önünde yani uzanırsa, yatarsa kişi ona doğru namaz kılabilir mi? Evet, namaz kılabilir, yani onda herhangi bir şey yok. Bugünkü dersimiz ise yani camiler içerisinde insanların namaz kılan kişinin önünde geçme yani hükmü, onu anlatacağız. O konudaki peygamberin bize evamirlerini anlatacağız ki bu konuda yani değişik değişik hadisler vardır ama sahih ve ümmetin amel ettiği yani bir insanın duru dururken namaz kılan bir insanın önünde geçmemesi lazımdır. Bazıları bunu mekruh demişler. Buradaki kerahat kerahat-i tahrimidir demişler. Ondan sonra yani gılzettir. O namaz kılan kişinin şeyini nedir yani bütün aklını, ondan sonra fikrini, düşüncesini, kıraatini, tedebbürünü ne yapmaya, bozmaya yönelik bir şey olduğundan ötürü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan kişinin önünde geçmemesi, bu da mescitlerde yani. Babu hukmul murur beyne yedil musalli, namaz kılan bir insanın önünden geçmenin hükmü. <coughs> An Ebi Nadrin, an Büsr ibn Sa'idin, enne Zeyd ibn Halidin erselehu ila Ebi Cüheymin diyor, yani Zeyd bin Halid, Said, Büsr bin Said'i diyor, Ebu Cüheym sahabedir, ona gönderdi. Yes'eluhu mâzâ semi'a min Resulullah fil marri beyne yedil musalli. Yani mâzâ semi'a min Resulullah, ne işitmiş peygamberden? Fil marri beyne yedil musalli, namaz kılan kişinin önünde geçmek konusunda peygamberden ne işittiğini yani git dedi bu sahabeden sor.
Fekale Ebu Cehim, o gitti. Ebu Cehim dedi ki, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, lev ya'lemul marru beyne yedil musalli mâzâ aleyhi. Lev eğer ya'lemu bilseydi el marru beyne yedil musalli, namaz kılan bir insanın önünde geçen kişi mâzâ aleyhi minel ithmi, yani üzerinden ne kadar büyük bir günahın olduğunu, bu işin ne kadar günah olduğunu ve ne kadar günah kazandığını bilse o ki geçen kişi lekâne yakife erba'ine, yani 40 dura 40 yıl mıdır? 40 gün müdür? 40 saat midir? 40 yıl, ay mıdır? Onu söylememiş. En yakife erba'in, yani 40 dura. Hayren lehu min en yemurre beyne yedeyhi. Onun için yani daha hayırlıdır ki o namaz kılan kişinin önünde geçer. Alimlerin bazıları yani en yakife erba'ine şehren demiş. En yakife erba'ine sene demiş. En yakife erba'ine amen demiş. Yani orada ile dura o adam da namazını bitirinceye kadar onun namazını yani bozmaya, tedebbürünü bozmaya noktasında onun için daha hayırlıdır peygamber demiş. Yani geçmemesini emretmiştir yani. Kale Ebu Nedir? La yedri diyor ben bilmen ekale erba'ine yevmen, acaba 40 gün mü dedi? Ev şehren 40 ay mı dedi? Ev seneten 40 yıl mı dedi? Dedi bunu ben yani bilmeyeyim. Yani hangisini söylediğini bilmeyeyim. Ama o 40 söyledi. Ama bu 40'tan hangisini söyledi? 40 ne söyledi? Onu ben hatırlamıyorum. O söylemiş. Ebu Cem söylemiş. Lakin Ebu Nadir diyor ki ben hatırlamıyorum ne söyledi yani. Şimdi burada demek ki yani bir gılzetten ibarettir. Bir büyük günahtan ibarettir. Yani bir namaz kılan bir insanın caminin içerisinde safların içerisinde normal geçme doğru değil. Şimdi burada bizim bir şey bilmemiz lazım. Yani namaz içerisinde böyle safların önünden böyle geçmek mekruh olan budur. Ama normal diyelim ki mesela kişi böyle namaz kılıyor. Sen böyle buradan gidebilir misin uzunlamasına? Evet gidebilirsin. Bak şöyle gidebilirsin. Bu haram değil. Ama safın şöyle önünden geçmek, safların böyle namaz o secde yerinin önünden normal geçmek, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani yadırgadığı, yani meni ettiği, haram dediği, ulemanın birçoğu haramdır diyor, yapmaması lazımdır dediği budur. Ama sen önünde biri namaz kılıyorsa secde önünde oradan gidebilir mi? Evet gidebilir. Onda herhangi bir beis yok. Alimlerimiz bu hadisleri anlamlandırırken de bu noktaya da vurgu yapıyorlar yani. Bu hadis-i şerif Buhari 510, Müslüm 507, yani eserlerde Sahihül Müslüm, Sahihül Buhari bu rakamdaki hadise baktığınız zaman bu hadisi ve bunun gibi 30'a yakın normal orada başka versiyonlar, başka turuklar, başka isnadlarla da hadisleri görebilirsiniz. Bu konuda yani bir taneyle yetiniyoruz. Çünkü o bir tanesi tümünün normal aynı şekilde aynı anlamı ifade ediyor. Yani bir Müslümanın başkasının önünde, namazı önünde geçmemesi lazımdır yani. An Ebi Salih Es-Suman kâle ra'eytu Eba Sa'id el-Hudri fi yevmi cum'atin yusalli ila şeyin yesturuhu minen nas. Ebu Said el-Hudri diyor cuma günü namaz kılıyordu bir şeye doğru. O da insanlardan onu örtüyordu, sitir ediyordu. Yani bu sütun mudur, daha direk midir, daha herhangi bir mesela bir hançer mi önüne koymuş. Lakin insanlar önden geçiyorlar ama onu sitir eden bir şey vardı. Yani kendini muhafaza eden bir şey vardı orada. Ferada şabun min beni Ebi Muayt en yeştaze beyne yedeyhi. Gencin birisi yani Ebi Muayt kabilesinden onun önünden geçmeye çalıştı. Yani Ebu Said'in yani kendine sitir olarak koyduğu onun ön tarafından yani arka tarafından değil geçmeye çalıştı. Fedefa Ebu Said fi sadrihi, göğsüne böyle yani vurdu, bırakmadı geçe. Fenezere şabu, böyle Ebu Said'e baktı. Felem yecid mesağın illa beyne yedeyhi. Geçiş yeri yok. Ancak orada var. Yani başka geçeceği yer yok. Feade liyeştaze. Yine döndü ki oradan geçe. Fedefa'u Ebu Said eşedde minel ula. Yani birinci kezden daha şiddetli olarak bir itti onu. Fenale min Ebu Said. Adam da laf söyledi. Ebu Said'e kötü sözler söyledi. Yani bir şeyler söyledi. Sümme dekhala ala Mervan. Demek ki o zaman Mervan orada valiymiş yani Medine'de. Şikayete gitti. Feşeka ileyhi malake min Ebi Said. Ebu Said-i Hudri'den bu gencin işte o lafları söylemesi ona <coughs> şikayette bulundu. Ve dekhala Ebu Said halfehu ala Mervan. Ebu Said-i Hudri o da ondan sonra gitti. Fekale ma leke ve li ibni ahike ya Ebu Said dedi. <coughs> Kardeşin yeğeninle ne sorunun var dedi. Yani niye dedi tartıştınız? Kale semiyetun nebiye yekul dedi. Ben işittim peygamber diyor ki İza salla ahadukum ila şeyin yesturuhu minen nas. Bir insan yani secde önüne bir şey dikmişse, kendine ona doğru dinmiş namaz kılıyorsa, insanlardan da kendini sitir etmişse, ferade ahadun en yeştaze beyne yedeyhi. Birisi de onun önünde geçmeye çalışırsa felyedfa'hu. Onu def etsin. Onun engellesin yani. Fe in eba felyukatilhu. Eğer yok o adam illa oradan geçmeye çalışırsa felyadribhu. Vursun dedi yani. Katil burada ölüm değildir tabi. Burada şiddetli yani müdahale. Fe innema huve şeytanu. Peygamber diyor ki o geçen kişi şeytandır. Şimdi şeytan manası nedir? İnsana kötü olan şeyleri ulaştırandır. Yani en ufak bir şeye de normal biz ne diyoruz? Şeytan diyor. Mesela Kur'an'da hastalığa şeytan diyor.
Bazen vesvese şeytan deniliyor. Yani insan oğlu için güzel olmayan şeyleri Araplar bunu ne yapıyor? Şeytan. Yani şeytan nedir? O ki o işten insanın kendini uzak tuttuğu mana o anlamda demiş budur. Ben bu adam da ben kendimi sitretmeme rağmen, bir şey önüme dikmeme rağmen bu genç illa benim önümden geçmeye çalıştı. Ben de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadisini yerine getirdim yani. Ve o da size şikayete geldi yani. Ondan sonra olayı bu. Bu ikinci hadis Ebu Said'den de yine de normalde yani Ebu Said-i Hudri'den yine yani namaz önünde geçmenin doğru olmadığını, hatta insan onu def eder, def etmeye çalışır. Def etmediği zaman da yani ne yapabilir? Yani darplayabilir yani. Bunda da günah yoktur yani. Bu hadisi de Buhari 509, Müslüm 505'te bu hadisi, bu olayı normal almıştır. Olay yine nedir? Yani namazın ki namaz kılan kişinin secdesi, yani anlı geleceği yerde oradan geçmemesi normal. Yani safın şeyini bozmaması, oralara da gitmemesi, yoksa normal kendine başka bir yer bulması lazımdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yani bu uyarıları, bu emirlerine, bu menhi olan yani bizi nehyettiği, yapmamamız gerektiği şeylere namazda, cemaatlarda, camilerde bizim uymamız lazımdır. Yani onu kendi nefsimizde uygulamamız lazımdır. Yani bir hayri kazanırım derken orada Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın emrini de isyan, muhalefet yapmamamız lazımdır. Peygamberin emrine muhalefet insanı maazallah cehenneme götürür. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak yani ahlakımız olsun, ahlak haline getirmemiz lazım. Camilerde dikkatli olmamız lazımdır. Namaz kılınan yerlerde dikkatli olmamız lazımdır. İnsanların namazlarını bozmamaya yönelik kafalarını bulandırmamamız lazım. Ona sebep olmamamız lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.